Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni klavyemi açacağız. Hadi bakalım. Bu yüzde altmış bir klavye. Hadi bakalım, açmaya çalışacağım. Ama makassız açamayacağız. O yüzden del del del. Çok heyecanlıyım. Harbiden markasını unuttum bu arada. Haydi bismillah. Güzel paketlemişler bu arada. Zar zor açtım. Var ya. Evet, son paketi açıyorum. Burada bir şey var, açılmıyor. Şunu tam kesebiliriz. Kutuda başka ne var? Hiç okumayacağım bir şey. Bir de klavyeyle ilgili kısa yollar falan var sanırım. Açılımını yaptık gördüğünüz gibi. Şimdi e, teknik özelliklerinden bahsedeceğim. Ses testi yapacağım. Sonra da e, videoyu bitireceğim. İlk öncelikle altmış iki tuşlu kompakt bir klavye bu. Zaten kompakt olduğu şuradan bile anlaşılabiliyor. Elim biraz titriyor, özür dilerim. Şöyle biraz daha tutarsam belki. Sonra F P S oyunlarında falan, Valorant bilmem, böyle hızlı oynamanız gereken oyunlarda gecikme yapmıyor. Anladınız mı? yüzde altmış bir klavye. Zaten belli oluyor. Benim en sevdiğim özelliklerinden biri şu e, kablosu şurada değil de şurada olması, daha rahat ediyorum. Burada olunca birazcık rahatsız ediyordu. Switch türü Blue Switch mekanik, mekanik bir klavye. elli milyon tıklama ömrü var bu klavyenin. bir buçuk metre Type-C bir kablosu var Type-C'den U S B'ye. Anti-ghosting desteği, yani birden fazla tuşa basabiliyorsun aynı anda. Kaç tuş olduğunu bilmiyorum. Sonrasında başka ne var? Tuşları A B S plastik ve kasası. Bakın şöyle göstereyim size.
Belli oluyor plastik olduğu zaten. Sonra e, silikon ayaklıkları var. Şöyle göstereyim. Gözükmüyor. Gösteremedim tam. altı yüz altmış gram ağırlığında bir klavye. Windows, Windows, bazı Android cihazlar, Mac hepsinde çalışıyor. Yani her yerde kullanabilirsiniz. Sonra başka ne var? Yazılımı var. Hani yazılım driver'ı var bu klavyenin. Yani genel olarak böyle R G B ışıklandırması da var. Ben şu an açmayacağım, gerek yok diye. Yani genel olarak bu kadar. O zaman son olarak bir driver'ına bakalım. Sonra ses testi yapalım en sonda. Sonra da bir sonraki videoda da bu klavyeyle oyun testi yapacağız. A S M R tarzında bir şey yapacağız. Şimdi ben driver'ını açmaya çalışacağım. Driver'ını nereden indireceğimizi de göstereceğim. O zaman driver'a geçelim. İçin e, tarayıcınıza Blue Force Force Runner Driver yazıyorsunuz. Driver. Sonra burada BlueForce Gaming diye bir yer çıkıyor. Şöyle odaklasın. Ona tıklıyorsunuz en başta zaten. Şöyle tıkladım. Burada e, klavyeleri falan gösteriyor. Bakın bu bizim BlueForce klavyemiz. Bu benim klavyem. Yani siyah hali de var bu klavyenin. Böyle BlueForce'un mouse'unu falan gösteriyor burada. Burada sürücüler var bakın. Şurada sürücüler var. Tıklıyorsunuz. Burada e, BlueForce Aura falan bunlardan alta iniyorsunuz. BlueForce Runner bir falan var. İndiriyorsunuz. Bakın ben indirdim az önce zaten. Böyle BlueForce Runner zip dosyası. Zip dosyasının içinden tıklıyorsunuz. Kuruyorsunuz. Zaten kurması acayip kolay. Sonra e, açıyorsunuz. Yani driver'ının görüşünü çok beğenmedim. Ne yalan söyleyeyim. Home böyle böyle genel olarak gösteriyor. Burada siyah nedense ben de anlayamadım. Burada işte e, F N katma ışık falan var. Işık türleri. Burada bir sürü ışık türü var. Işık, renk, e, çarkı var. Yani böyle burada makro yapıyorsunuz. Makro nasıl yapıldığını bilmiyorum. Ne yalan söyleyeyim. Burada müzik diye bir şey var. Hmm. Şöyle bir şey yani.
Ben de tam bilmiyorum. Gördüğünüz gibi klavyede bir değişiklik olmuyor. Yani genel olarak bilmiyorum da driver'ını. Böyle ge- göstermeye çalışıyorum. Buradan fabrika ayarlarına dönebiliyorsunuz. Yok. Mesela devre dışı bırak. Alt F dördü devre dışı bırakıyor falan. Bu arada ben bunda bir şey fark ettim. F N alt F dört atamıyorum bu klavyede. Normal alt F dört de atamıyorum. Nasıl yapacağımı bilen varsa söylesin. Çünkü hiçbir şekilde yapamıyorum. Ee, o zaman ses testine geçelim ve bu videoyu bitirelim. Şimdi beyler, ses testini bir elle yapmak zorundayım. Tutacağımı bulamıyorum. Telefon tutacağımı. Şimdi ee, az çok zaten duyacaksınız. Ses testi genel olarak bu kadardı. Yani bu. O zaman bu videomuz bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki video için de en az on beş like bekliyorum bu videoya. İyi bir izlenme alırsa e, böyle videolar devam edeceğim. Tanıtma videolarına. Zaten bir sonraki videomda neredeyse sekiz dokuz ay olalı aldığım mouse'u inceleyeceğiz. O zaman bu videomuz bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Bay bay.